Merhaba arkadaşlar, bugün bitki setinin yaptığı filtreyi inceleyeceğiz ve nasıl çalışıyor onu göstereceğim size. Zaten ürünün kutu açılımı YouTube kanalımda var. Detaylı olarak oradan izleyebilirsiniz. Öncelikle üstünde yüz santime kadar basan ve saatte yüz elli litre döndüren şöyle bir motorumuz var. Buradan çıkış noktası, buradan da giriş noktamız var. Ve U S B ile çalışıyor. Şunun içini açalım, içinde göstereyim kısaca. Bence nano tanklar için gayet yeterli bir iç hacmi de var. Hortumumuz var tabii ki. Ve şöyle bir setle birlikte geldi bana. Tabii bu isteğe bağlı olarak farklı boyutlarda yaptırabilirsiniz bunu. Bu paslanmaz pipe olarak geçiyor. Bendekinde bir şöyle skimmer tarzı bir parçası var. İsterseniz bunu çıkartıp da bu şekilde de kullanabiliyorsunuz. Şimdi ben tam arkamdaki tanka takacağım. Taktıktan sonra nasıl çalıştığını birlikte görelim. Hadi gelin. Gördüğünüz gibi iç hazne bayağı geniş. Bu kadar yeter. Ve sonunda bağladık. Hadi bakalım çalıştıralım. Evet, filtremiz bir gündür çalışıyor bu tankta. Gayet de güzel, sessiz, sıkıntısız bir cihaz bence. Zaten daha önce başka bir tankta da test etmiştim. Ama bu tankta da özel bir tank kurmak istedim buna. O yüzden de bu şekilde size göstermek istedim. Bu arada videonun başında bahsettim bilmiyorum ama filtremiz U S B ile çalışan bir filtre. Yani buna bir adaptör bağlamanız gerekiyor. Bunu da unutmayın. Tabii tank daha yeni kurulum olduğu için biraz bulanıklık var. Ama birkaç güne bakteri kültürü vesaire oturduğunda o da düzelecektir. Akıntı olarak da bu şekilde veriyor. Yani içine beta koyacağım. Beta'yı bile rahatsız edeceğini sanmıyorum. Zaten yeterince mağara da var beta için. O yüzden bir sıkıntı olmayacaktır. Çekiş gücünü şuradan da anlayabilirsiniz. Yani içinde dallar düşmüştü. Onları bile çekmiş rahatlıkla. Tabii içine girememiş. Dallar biraz daha büyük olduğu için ama onları bile tutabiliyor şu an rahatlıkla. Şu başlık da çıkıyor. Burası çıktığında şuraları ayrılıp istediğiniz gibi kontrol edebiliyorsunuz. Bu arada bunu isterseniz yukarı da verebilirsiniz, yükseltebilirsiniz de. Şöyle göstermiş olayım size. Tabii ben skimmer kısmını kullanamadım. Benim çünkü tankım biraz daha küçük olduğu için bu tankta kullanmam pek mümkün olmadı. Son olarak da filtrenin temizliğinden bahsedeyim isterseniz. Temizliği bunun kolay olacaktır. Yani şunu komple alıp üstteki emiş, emiş basınç borusuyla birlikte alıp yerinden kaldırdığınızda gidip lavaboda istediğiniz gibi temizleyebilirsiniz. Tabii içindeki biyolojik malzemeleri yine akvaryumun suyuyla temizlememiz gerekiyor. Bunu da unutmayın. Evet, yerli ve milli filtremizi tanıttık.
Her şeyiyle anlatmaya çalıştım sizlere filtreyi. Yani atladığım bir konu varsa yine aşağıda yorumlara yazabilirsiniz veya Ümit Çakır'ın kendisine de direkt sorabilirsiniz bu soruları. Ama artık bence filtre satışa hazır. Umarım talep olur ve bu güzel filtreyi ülkemize kazandırmış oluruz diyelim. Yine videoyu beğendiyseniz videoya like atabilirsiniz. Eğer kanala hala abone değilseniz abone ol tuşuna tıklayarak kanala abone olabilirsiniz. Yanındaki çana tıklayarak da tüm bildirimleri açık hale getirebilirsiniz. Katıl butonumuz var. Teşekkürler butonumuz var. Para yollayabileceğiniz veya bana maddi destek de bulunabileceğiniz, manevi destekte bulunabileceğiniz yorum kısımları var. <laughs> Onları esirgemeyin benden. Yine farklı videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal.